Videomuza başlamadan önce beğenip abone olmayı unutmayın.
Zafere inşallah yaklaşıyoruz. Bu sabah İlham Aliyev kardeşimle görüştük. Şu andaki gelişmeleri bizzat kendisinden dinledim. Elhamdülillah. Ve olumlu gelişmeleri kendisinden dinleyince de ayrıca mutlu oldum. Zafere inşallah yaklaşıyoruz. Rabbim yar yardımcıları olsun. Yar yardımcıları olsun. Durmadık, çabaladık. Türkiye'ye müstemleke muamelesi yapanlara asla eyvallah etmedik. Türk milletini tarihiyle ve değerleriyle aşağılamaya ve öyle göstermeye kalkanlara asla izin vermedik.
Birçok sosyal medya platformu da Türkiye'yi kötüleyince engellendi.
Ama hiçbir zaman bize dayatılan düzene teslim olmadık. Şairin dediği gibi biz bugünlere tüzüklerle çarpışa çarpışa geldik. Medeniyetimizi ve coğrafyamızı sömürüyle, kanla, gözyaşıyla boğmaya çalışanların yüzlerine gerçekleri haykırmaktan, her hal ve şart altında dostlarımızın yanında yer almaktan çekinmedik. Suriye'de biz var olduk. Libya'da biz var olduk. Şimdi de Azerbaycan'da biz var olduk, biz varız. Camilerimizi nasıl yaktıklarını, minarelerimizi nasıl yıktıklarını hatırlayın.
Kimi zaman yutkunduk. Kimi zaman kalbimizde fırtınalar koptu. Gözlerimizde şimşekler çaktı. Kimi zaman var gücümüzle hakikati haykırdık. Kimi zaman tüm gücümüzle yumruğumuzu savurduk.